Ee, e, bu saatte kim arar ki? Sabah sabah. Alo. Ne? Evleniyor musun? Hayır hayır, bunu yapamazsın. Hemen geliyorum.
जाने कौन हो है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Benim itirazım var. Bu evliliğe itirazım var.
Benim itirazım var. Bu evlilik asla gerçekleşemez. Buna asla izin veremem çünkü o benim sevgilim.
Ha? Onu tanımıyorum, yemin ederim. Onu ilk defa görüyorum.
Yalan. Bunların hepsi yalan. Başından beri bana da bir sürü söz vermişti. Bana da yeminler etmişti. Ama en azından bir soru sormayı hak ediyorum bence.
Aa, onu tanımıyorum, yemin ederim.
Bunu bana nasıl yapabildin? Ha? Nasıl? Niçin sevgimizden vazgeçtin?
Neler oluyor? Açıklama istiyorum. Neler oluyor burada?
Canım, canım sakin ol.
Nedir bu? Anlamadım. Kim bu?
Onu tanımıyorum bile. Kimsin sen?
Yalan söyleme, ben senin tek aşkınım.
Ha?
Sensiz asla yaşayamam ben.
Ne?
Birlikte geçirdiğimiz mutlu günlerimizi düşün.
Ay yeter artık. Hangi mutlu günlerden bahsediyorsun? Seni tanımıyorum bile. Yalan söylüyor bu.
Kim bu?
Buraya yalnız gelmedim canım. Aşkımızın kanıtını da yanımda getirdim.
Ne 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 kanıtı? Hangi kanıttan bahsediyorsun sen?
Orada bak. Sevgimizin kanıtına bak canım.
Oh! Oh! Yalancı! Yalancısın sen, beni kandırdın. Ne bu peki? Ne bu? Söyle bana, yalancı seni. Senden nefret ediyorum.
Gel buraya gel.
Tatlım dinle.
Gel beni çok iyi dinle. Yürümeye devam et ve arkana bakma sakın, tamam mı? Ben ne yaptığımı biliyorum. Sana bunu defalarca söyledim. Tek amacı evlenmek olan kızlarla çıkma, onlardan uzak dur dedim. Araya girmeseydim bugün mutlu ve bekar biri değil, mutsuz ve evli biri olacaktın.
Kızımız nerede? Yoksa bir yere mi gitti?
Em, Dergâha gitmişti bugün. Birazdan gelir.
Alo?
Bu yaptığın haksızlık. Annem yüzüme öyle sert bakıyor ki sanki geç kalmanın sorumlusu benim.
Kayıktayım, geri dönüyorum. Söylesene, evde durumlar nasıl?
Nasıl mı? Bundan daha kötüsü olamazdı. Yarım saattir bekliyorlar. Ben de bu yüzden deli gibi sana ulaşmaya çalıştım.
Aa, dur. Erken mi geldiler? Bu yaptıkları hiç hoş değil ama. Kimler var? Beni görmeye bütün akrabalarıyla mı geldi?
Hayır, üç kişiler sadece. Ama evet, gelirken edeplerini yanlarına almayı unutmuş gibi görünüyorlar. Şimdiden iki tepsi samosa, üç tepsi de gulab yediler.
Aa, deme. Desene yolculuk masraflarını bizden çıkarmaya çalışıyorlar.
<laughs>
Tamam, bana şunu söyle sadece. Aa, şey... Beyefendi nasıl biri?
Beyefendi dünyada değil gibi. Gözlerini fotoğrafından ayıramıyor.
Dert değil. Bırak baksın. Bütün derdimiz fotoğrafıma bakması olsun.
Abla, bir an önce evde olmazsan başımız büyük derde girecek.
Telefon sende kalsın, birazdan oradayım. Al yüz rupi.
Ücret iki yüz rupi.
Unut bunu. Tek küreği ben çektim. O yüzden yüz rupi.
Olmaz hanımefendi, iki yüz rupi.
Yüz rupi yeter. Rohan, bugünkü ders iptal oldu. Evde üç misafirim var.
Teşekkür ederim Alya.
Teşekkür ederim.
Şabana.
Düşünmeden alınmış bir karar için ömür boyu sürecek bir pişmanlık yaşayabiliriz.
Anne, amacın bana akıl vermek mi yoksa azarlamak mı?
Ben konuştuğum zaman sen dinleyeceksin. Sakın sözümü bir daha kesme. Ve sen Nefise. İkiniz de sürekli birbirinize saldırmak için fırsat kolluyorsunuz. Kendinizi düşünmüyorsanız Abdullah ailesinin onurlu soyadını düşünün.
Anne, bunu uzun uzun düşündüm. Bu sahtekarla aynı evde yaşamaya devam edemeyeceğim. Lütfen ayrı eve çıkmama izin ver.
Bunu daha önce de söyledim. Tekrar söylüyorum. Benim oğlum hiçbir yere gitmeyecek. Yoluna Fuat'la devam etmek isteyenler bu evde kalmaya razı olur. Yoksa kendi bilir. Zain yarın Londra'dan dönüyor ve burada başka rezillik istemiyorum.
Peki anne.
Sana gelince sen benim son hatamsın. Bu evde böyle bir hata asla tekerrür etmeyecek.
Hatalıyım anne. Özür dilerim.
Hata mı? Çok büyük bir hata demen gerekir.
Sen karışma. Ateşe hep körükle gidiyorsun.
Söylediği doğru ama. Vaktinde evde olabilseydin bu iş çoktan olmuş bitmişti.
Nasıl olur da biter ki anne? Hem senin cevabın dünden belli gibi sanki. Belki ben kabul etmeyecektim. Bunu bana soran oldu mu? Benim isteyip istemediğimi merak etti mi? Nasıl birini istediğimi sordu mu?
Daha neler? Ayat, git şu kapıyı kapat çabuk. Fufi burada, her şeyi duyacak. Senin aklın bir karış havada, laf olsun diye konuşuyorsun. Aklını mı kaçırdın sen? Otur şuraya. Ayat, gel buraya. Otur bakalım. Hadi söyle. Nasıl birini istiyorsun bakalım?
Nasıl mı? Benim aklımda bir fotoğraf var. Çok sisli ama.
Yürüyüşü bile bir başka. Biraz kahraman bir tip. Yüzü her zaman gülen biri.
Bayım, dediğim gibi fazla bagaj bedelini ödemek zorundasınız. elli kilo için beş pound.
Ceplerini boşaltmaya başla. elli kilo için beş pound ödeyeceksin.
Akıllı, becerikli, her soruna çözüm getirebilen biri. Kurnaz yani.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün hava ne kadar serin. Valizi şimdi tartar mısınız?
Evet, şimdi tamamdır bayım.
Biliyordum. Teşekkür ederim.
Üstelik çok iyi kalpli olmalı. Yaşlılara yardım etmeyi sevmeli.
Kalkın oradan hadi, hadi çabuk. Kımıldayın, kalkın çabuk, çabuk, çabuk. Gelin, buyurun lütfen, lütfen, buyurun. Rica ederim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ayrıca esprili bir adam. Her zaman herkesi güldürmeyi başarıyor.
Sen, evet sen. Yerinden nasıl kaldırdım ama. Seni de, evet sen yerinden nasıl kaldırdım ama. Sen de, seni de yerinden kaldırdım. Nasıldı? Benden komedyen olur değil mi?
Hmm. Yani yüzünün gülüyor olması bütün sorunları çözüyor demek. Terbiyeli bir çocuk, üstelik çok akıllı. Yani senin gibi biri diyorsun. Sen kendin gibi biriyle evlenmek istiyorsun.
Benim gibi mi? Bilmem. Bana benziyor olması çok önemli değil. Ama belli meziyetlere sahip olması şart. Sahi, söylesene. Senin Dilşan Ahmet öyle biri mi?
Ee, evet. Kesinlikle öyle biri. Hatta fazlası var.
Tamam ama Dilşan Ahmet'in fotoğrafını görmeden evet demeyeceğim. Dayı? Evet.
Yarın ona Dilşan'ın fotoğrafını göstereceğiz.
Evet lütfen. Yarın Dilşan'ın fotoğrafını yollamayı unutma.
Dilşan'ın fotoğrafı geldi sonunda kızlar.
Dilşan Ahmet bu demek.
Evet abi, gönderdiğin hediyeyi aldık. Hepimiz çok beğendik. Zarf mı? Ee, evet burada. Ben de şimdi onu açacaktım.
Sana bir fotoğrafını gönderdim. Onu son gördüğünde on yaşındaydı. Şimdi yirmi beş oldu.
Zeyn'in fotoğrafını göndermek de çok iyi ettin.
Buradaydı. Nereye gitti?
Az önce koydum.
Bulun şunu kızlar, nerede bu?
Neredeydi Ya buradaydı.
Nereye gitmiş olabilir?
Nereye gitmiş
Burada duruyordu.
Almış olabilir mi acaba? Her yere bakın, tamam mı?
Ama buradaydı anne, şimdi yok. Oo, nerede bu?
Ee, Abi ben seni arayayım olur mu?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, ne oldu Hayat?
Az önce buradaydı anne ama şimdi bulamıyorum.
O zarfın içinde Zeyn'in fotoğrafı vardı Hayat.
Yemin ederim anne buradaydı.
Dostum çalışacak mısın sen? Söyle bana ne yapacaksın? Çalışacak mısın? Yeni yıla Bangkok'ta girecektik. O iş ne olacak? Biletlerimize satın aldığımı biliyorsun.
Babam kesin konuştu. Çalışmak zorundayım. O yüzden Bangkok'a...
Bangkok'a gideceğiz. Ama iki değil, üç kişi gideceğiz.
Üçüncü kim?
Dilşan Ahmet. Adın bana sıkıcı biri olduğunu düşündürmüştü. Ama belli ki yanılmışım. Fena değilsin. Aslında oldukça yakışıklısın.
Abla!
Ne var? Neden bir şeyleri arar gibi yapıyorsun?
Şu zarfı arıyorum.
O zarf bende canım. Şimdi git buradan.
Şükürler olsun ama sen kendi zarfını bulmuştun. Burada bir zarf daha vardı ve şimdi yok.
Ne diyordum?
Riya Malhotra, bir televizyon yıldızı, güzel bir kadın. Çok iyi bir dansçı. Ama bu otelde sahne almalı mı bilmiyorum.
Aa, kendi otelinden mi bahsediyorsun?
Hayır, kendi otelimden bahsetmiyorum. Senden bahsediyorum. Daha doğrusu başka yerde olmandan. Bangkok'ta. Benimle gel.
Plan mı yapıyorsun?
A, a, baba, bu buraya. Riya, babam.
Riya olduğunu biliyorum. Riya, Sharma'yı gördün mü? Soldaki en son oda. Oraya git ve belgelerini imzala.
Bay Zain de bana e, Bangkok'a gitmekten bahsediyordu.
Öyle mi? Bangkok'tan bahsetti demek. Ama Zain Bhopal'a gidiyor.
Ne?
Bhopal'a gidiyorsun.
Bhopal mi? Hayır.
Soldaki en son oda. Riya, lütfen.